Anne Boz. Boz ormanda tek başına yaşayan bir ayıymış. Kendisi biraz huysuzmuş. Yağmurlu günleri sevmezmiş. Güneşli günleri sevmezmiş. Minik sevimli hayvanları sevmezmiş. Boz tek bir şeyi severmiş. O da yumurta. Ormanın dört bir yanından yumurta toplarmış. Ama Boz yumurtaları diğer ayılar gibi çiğ çiğ yemezmiş. O yumurtaları internetten bulduğu leziz tariflerle pişirirmiş. Boz bir gün ballı, somon soslu, çok pişmiş kaz yumurtası tarifi görmüş ve malzemeleri almak için dışarı çıkmış. Önce birkaç somon yakalamış. Sonra yakınlardaki bir kovandan bal almış. Gördüğünüz gibi kendisi küçük esnafı destekleyen bir ayıymış. Son olarak da bayan kazın yuvasına gitmiş. Bunlar organik, serbest dolaşan kaz yumurtası mı acaba deyip bayan kazdan yumurta almış. Eve dönünce de yumurtaları haşlamaya başlamış. Ama ocağın ateşi sönünce odun almak için dışarı çıkmış. Eve geri döndüğünde onu tatsız bir sürpriz bekliyormuş. Boz bir yanlış anlamanın kurbanı olmuş. O çok pişmiş yumurta istiyormuş, kaz yavrusu değil. Ekmek arası tereyağlı kaz yavrusu yapayım bari demiş. Ama nedense iştahı kaçmış. Boz yavru kazları topladığı gibi yuvalarına geri götürmüş. Bayan kazla iade şartlarını konuşmam gerekecek demiş. Ama bir de ne görsün? Bayan kaz güneye uçup gitmemiş mi? Boz yavru kazları yine de orada bırakıp eve doğru yola koyulmuş. Ama yavru kazlar peşini bırakmamış. Çok sinirlenen Boz şunları söylemiş. Gidin başımdan. Ben sizin anneniz değilim ve ayrıca sizi yumurtadayken daha çok seviyordum. Artık sabrı taşan Boz onlara ekstra huysuzluk etmiş. Ama bir işe yaramamış. Yavru kazlar annelerinin peşini bırakmazmış. Anneleri bir erkek ve bir ayı olsa bile. Yavru kazlar Boz'un başına kalmış. Boz da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmış. Bu hiç de kolay bir iş değilmiş.
Sinir bozucu yavru kazlar zamanla büyümüşler. Boz bir sonbahar günü diğer kazların güneye uçtuklarını görmüş. Nihayet bu kazlardan kurtulup uzun bir kış uykusuna yatabilecekmiş. Boz onlara göç etmeyi anlatmış ama onlar dinlememiş. Kazların artık gitmesi şartmış. O yüzden Boz biraz yaratıcılığını kullanmış. Hiçbir işe yaramamış. Kazlar Boz'u bir türlü bırakmıyormuş. Boz da bavulları toplayıp kazları kasabaya götürmüş. Birlikte otobüse binip güneye göç etmişler. Artık her kış Boz ile kazları güneye gidiyormuş. Kazlar sahilde oynarken Boz da yeni yemek tariflerinin hayalini kuruyormuş. Yumurtadan çıkmayan tariflerin tabii ki.